Şimdi mecliste kalmaya devam edelim. İYİ Parti grubunda da tabii ki ağırlıklı olarak seçim gündemi konuşuldu. Bu yöndeki bazı kaygıları da dinlediniz. Evet, siyaset dediğimiz gibi seçim gündemi üzerinden yol ve yöntemleri de tartışmaya devam ediyor bir taraftan. Muhalefetin bu yöndeki kaygıları bugün mecliste bir kez daha dile getirildi. Birçok isim tarafından. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş da onlardan biriydi. Seçmene seslendi. Bu cehennemi değiştirmek bizim elimizde dedi ve başlıkta da gördüğünüz ifade de yine kendisinden derhal seçime gidilmeli.
Biz hep aynı şeyi söyledik. Erken seçim bile geç kalmıştır. Yapılması gereken şey hemen seçim kararı alınması.
Türkiye İşçi Partisi seçimin en erken tarihte yapılması görüşünde. Partinin Genel Başkanı Erkan Baş, mecliste yaptığı basın toplantısında bir kez daha bunu vurguladı.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen ucube sistemden bir an önce kurtulmalıyız.
Ancak seçim sürecinin anayasaya aykırı ilerlediğini söyledi.
Cumhurbaşkanı sıfatı taşıyan bir zat var, Erdoğan var. Diyor ki benim istediğim zamanda, benim kararımla, benim istediğim kanunlarla, benim istediğim partilerin ve adayların girebileceği sözde bir seçim yapacağım. Erdoğan, sen bizi ayakkabını yalayanlarla karıştırma kardeşim.
Baş eleştirilerinin dozunu daha da arttırdı.
Daha açık söyleyeyim, burası dingonun ahırı değil, Recep'in çiftliği değil, Tayyip'in cemaati değil.
Tepkisi Y S K üzerinden sürdü.
Esas işi sarayın gönlünü hoş tutmak.
Y S K'nin alacağı kararlarda taraflı ve kanunsuz olacağını söyledi.
Ne kadar sinsice planlar yaparlarsa yapsınlar, biz onların çizdiği alanda sıkışmış bir siyaseti reddediyoruz. Erdoğan'ı sadece sandığa değil, hem sandığa hem tarihe gömmek istiyoruz. Erdoğan da aday olmaya çok hevesliyse bu ülkedeki yasalara, anayasalara uymak zorundadır. Zorundadır.
TİP olarak yurttaşlara çağrısını da yineledi.
Biz azınlık değiliz. Biz bu ülkenin çoğunluğuyuz. Biz bu ülkenin yüzde doksan dokuzuyuz. Hem kalabalığız hem sonuna kadar haklıyız.